Beyaz bayrak havada, start verildi ve dokuzuncu koşu açık grup üç mücadele ve bir koç koşusu başladı değerli yarışseverler. beş numaralı Egregious Rock bir talihsizlik yaşadı, rakiplerinin yaklaşık on boy kadar gerisinde koşuya başlayabildi. İç kulvardan gelme avantajıyla numaraya çıkan dört numaralı Chara Bank oldu. Dışarıdan yaptığı ataklarla üç numaralı Brave the Storm ikinciliğe sokuldu. İç kulvardaki rakibiyle fark etmeye çalışıyor. Şimdi daha yüksek tempoda geldi üç numaralı Brave the Storm. Liderliği aldı, rakibinden fark iki boya kadar çıkardı. Dışarıdan bir numaralı Altan ikinciliğe sokuldu. Ondan üç boy kadar gerisinde sekiz yüze gidilirken üçüncülükte kaldı dört numaralı Chara Bank. on iki buçuk üç boy kadar gerisinde dördüncüye yerleşti yedi numaralı Iceberg, onun dört boy kadar gerisinde beşinci ligde on bir numaralı Subutay var. Subutay'ın iki boy kadar gerisinde iç kulvarı on iki numaralı Thomas Shelby tercihledi. Hemen dışında on numaralı Riya Kerken'le yer buldu. Bu ikili iki boy kadar geride, ortada dokuz numaralı Native Ability takip ediyor. iki buçuk boy kadar geride iç kulvarda iki numaralı Aliyan var. Dışında sekiz numaralı İsakan sırasıyla düzle yaklaşılıyor Vehbi Koç koşusunda. üç numaralı Brave the Storm düzle rakibin önce çıkmayı başardı. İkincilikte takipte bir numaralı Altan var. Altan'ın dışından dört numaralı Charabank tekrar kendini gösterdi. Onun dışına doğru on bir numaralı Subutay gelmeye çalışıyor. Subutay'ın iki boy kadar gerisinde yedi numaralı Iceberg, dışında on numaralı Riyakar mücadelesiyle Safkanlar son üç yüzü geçiyor. iki yüz yaklaşılırken liderlik el değiştirdi. dört numaralı Charabank geldi. Rakiplerin önüne düştü. Fark iki boya kadar çıkardı. on bir numaralı Subutay gelmeye çalışıyor. Dışarıdan on numaralı Riyakar'ın, onun dışından dokuz numaralı Native Ability atakları var. dört numaralı Charabank ve bir koş koşuda son metreleri rakipler önce görüyor. Koşuyu da o kazanıyor. on numaralı Riyakar ikinci oldu. dokuz numaralı Native Ability ve on bir numaralı Subutay üçüncü için yakına çizgi geçtiler. Kararı varış hakemleri verecek. dokuzuncu koşu açık grup üç mücadele ve bir koç koşusunu dört numaralı Charabank jokeyi Özcan Yıldırım'la kazandı.